Yoldayız arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle yolda gidiyoruz. Saat sabahın beşi. Kimseler yok. Tek başıma yollardayım. Saat sabahın beşi kardeşler. Kuzey Kıbrıs'ın sabah akşamı aydınlıkta. Sizlerle bugün markete doğru yürüyüş yapıyoruz. Şimdi devam edeyim. Videoda kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizlerle gidiyoruz. Şöyle tanıtayım size. Arkadaşlar yeni YouTube hesabı açtım. Onun için bu hesapta düşük hesap. Biraz destek olursanız sevinirim. Saat sabahın beşi. Beşte yine sanki kalabalık ya. Sokakta işte bugün sizin için yola çıktım arkadaşlar. Onun için lütfen ama lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Evet, sizlerle bugün markete doğru gidiyoruz. Lütfen bizden sakın ayrılmayın. Babanes, burası da bizim Kuzey Kıbrıs'ın çemberindeyiz arkadaşlar. Tanıtımı, arabalarımız da böyle. Kuzey Kıbrıs güzel bir yer. Sakin, mutlu bir adadayız. Şöyle tanıtım size arkadaşlar. Evet, videomuz tekrar. Lütfen ayrılmayın. Sizin için bu video çekiyorum. Bu tür videoların gelmesi için like atın ve videolar size çekeyim. Sizleri seviyorum. Ve orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, uğraştık, işte geldik. Malzeme alacağız artık. Ne alsak arkadaşlar, burada da böyle nadılarımız var. Erdener marketimiz.
Uğraştık ve geldik sonunda. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere.